Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul Eylül ayının ilk haftası gününü bugün kapattı ve saat on sekiz on dörtte endeks kapanır kapanmaz kamu aydınlatma platformuna büyük bir iş anlaşması duyuruldu arkadaşlar. C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu. Yeni halka arz olan şirketlerden niyet mutabakatı imzalanması hakkında diyor. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Tedarikçi olarak Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, ticaret müşterinin ismi arkadaşlar biliyorsunuz. O da Borsa İstanbul'da hisseleri bulunan bir şirket. Ham madde tedariki verileri belirlenmesi yapmışlar. Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde üretime başlanması planlanan güneş enerjisi camları yatırımı sonucu üretilecek güneş enerjisi camlarına ilişkin şirketimiz ile Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında yıllık dört milyon metrekare güneş enerjisi paneli camı alımı için niyet mutabakatı imzalanmıştır. Birim fiyatlar ve diğer koşullar satış anındaki piyasa şartlarına göre belirlenecek olup bugünkü piyasa koşullarında yaklaşık olarak altı yüz yetmiş ile yedi yüz yirmi milyon Türk lirası seviyesindedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, gördüğünüz gibi Europen Endüstri e, aslında bu anlaşmada e, satıcı tarafı olarak gözüküyor arkadaşlar. dört milyon metrekare güneş enerjisi yıllık C V Enerji'ye satma konusunda ilk mutabakatı yapmışlar ve bu e, baktığınız zaman yedi yüz yirmi milyon Türk lirası seviyesindemiş günlük şartlarda. Oldukça önemli. Kütahya'nın Kütahya sanayi bölgesinde büyük bir yatırım yapıyor Europen Endüstri ve bunun karşılığında da e, yani güneş enerjisi camı üretecekler, büyük bir fabrika ve dört milyon metrekare yıllık satış olarak da anlaşmışlar şu anda C V Enerji ile. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız lütfen. Ee, kanalımıza destek olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.